Buna şey yok. Ben bu arada bir örnek vereyim. Gökhan Zeybek hakkında hani kayyum atanma parti burası bizim, içeriye kimseyi sokmayız diyor ya. Önümde bir karar var. 1 Şubat 2012 CHP Sarıyer'e kayyum atandı diye. CHP Sarıyer eski ilçe başkanı Serdar Sarıoğlu'nun görevden alınmaya itiraz etmesini değerlendiren İstanbul 1. Sulh Hukuk Mahkemesi kararını verdi. Mahkeme CHP Sarıyer İlçe Başkanlığı'na kayyum atanmasına karar verdi. Kayyum heyetinin başında da Gökhan Zeybek var. Hani alamaz diyor ya, gitmişler. Orada da kayyum atanmış ve CHP Sarıyer'de Gökhan Zeybek 2012'de karar almış.
Gökhan Zeybek Sarıyer ilçe binasına polisle gitti girdi.
Şimdi polisle gitti ve aldı orayı.
Ya hepimiz oradaydık, çok iyi hatırlıyoruz.
Şimdi hani ben şimdi içeriye Gürsel Tekin'i almam diyenler kendileri 1 Ocak 2012'de polis oraya gitmiş. Şöyle tamamlayayım şöyle. Şimdi demin Barış'ın dediği yerden.
Peki Gürsel Tekin Şişhane'deki eski binaya gidip oturursa mahkeme kararıyla il başkanlığı burasıdır derse ne olacak?
Gide olur. Herhalde Ersan Hoca'ya sor, Cem'e sor.
<laughs> Ya
Şişhane'deki bina duruyor mu?
Herhalde olur yani. Bir
Duruyor galiba.
Mekan şartı yok.
şey mekan şartı yok benim
Efendim? Mekan
işte onu
bildiğim.
şartı yok.
söylüyorum yani.
Bir şey mekan şartı yok.
Duruyor. Hayır, Şişhane'deki bina duruyor mu?
Ya duruyor ya bu genel merkezdeki arkadaşların bu fevri, hukuk dışı, akıl dışı açıklamalarına ben anlam veremiyorum.
Mekan şartı yok. Ya direnme bir şey söyleyeyim bak haber.
Neyse sıra bana gelince konuşurum.
Birkaç şey söyleyip hemen tamamlayacağım. Bir, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Özgür Özel yaptığı mitinglerde kalabalık filan toplayamıyor. Dışarıdan öyle Yozgat'ta mı dışarıdan adam toplayarak traktörle olmaz. Bugün yaptığı mitingde de adam yoktu. Yani 500 kişiyle, 300 kişiyle, 1000 kişiyle bu olmaz. Gerçekten yok. Hani toplasa 30 bin kişi deriz ki vay be ne kalabalık oldu. Bak Aydın'da fena değildi. Hani şeyiydi. Ama bu son iki mitingi filan iyi değildi. Bu bir. İkincisi partinizde bugün Antalya İl Başkanı Muhittin Böcek'in, belediye başkanı tutuklanmasına devam kararı verildi. Çünkü rüşvet ve delil karartma gerekçesiyle Antalya'da. Oğlu tutuklandı. Oğlunun şoförü konuşuyor. Bana şu kadar para verdi. Ben yurt dışındayken ona da 100-200 bin dolar para gönderdim diye bugün ben Antalya'nın yerel gazetelerinde ifadelerini okudum. Zeydan Karalar hakkında yine Aziz İhsan Aktaş üzerinden alınanlar. İstanbul'u söylemiyorum. Ben MASAK raporu, BDDK raporu anlatayım. Ama orada şunu söyleyeyim. Dün akşam da burada o demin program başında sordu tartışma oldu. 66 milyar TL'lik bir kredi alınıyor Avrupa bankalarından metro için. Bunu izleyicilerimiz iyi dinlesinler. Bunu ilk Uraloğlu, Abdülkadir Uraloğlu Ulaştırma Bakanı anlattı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu raporunda da var. Bu 66 milyarın 29 küsür milyarı metro ve benzerine aktarılıyor. Ama 39 milyar doların bir kısmı iştiraklere aktarılıyor. O iştiraklerde de artık SGK borcu, diğer borçlar ödeniyor. 6.7 milyar işte Murat Ongun, Murat Gül İbrahimoğlu, Ekrem İmamoğlu, Fatih Keleş ve benzeri üzerinden Sistem parada buhar olup gidiyor. Ve sonuç raporunda bunların takip edilmesi gerektiği gibi. Şimdi Beykoz bugün, ya Beykoz Belediye Başkanı bugün dinledin mi abi? Ya Beykoz Belediye Başkanı bugün rüşvetin nasıl alındığını, verildiğini, belediye başkanı, hayır şu an cezaevinde yani.
Başkanı değil, başkan yardımcısı. Alaattin Köseler değil, yardımcısı Fidan'dan bahsediyor.
Evet, hayır Alaattin Köseler de bugün, Alaaddin Köseler bugün ondan
Alaaddin Köseler'den bahsediyor.
Köseler'den bahsediyor.
bahsediyor.
O da
O bugün dedi ki bak Kartal dedi ki bunlar dedi doğru hani anlatıyor ama benim diyor imza yetkim yok.
Kartal Adliyesi'ndeydi.
Yani yapılan ve verilen rüşveti ya yeminle kabul etti adam. Şimdi bunların demin Can diyor ya partiyi oraya teslim et. Ya bunlar yani orayı Beşiktaş'ta bak bugün bir tane yat çıktı. 24 milyon dolara consent, İngilizce rıza demek, consent, rıza. 24'te Erzincan o bir şeyin
Ne alaka?
Erzincan'ın plakası.
hayır el koydu savcılık bir tane adliye. Rıza Kolat'ın, evet yata el koydu.
Yata mı? Ha.
Rıza Kolat'ın ve büyük bir yatına el koydu.
Müsaadere kararı.
Consent Rıza 24 memleketinin plakası Elazığ Erzincanlı mıydı öyle ve benzeri.
Erzincan.
Şimdi bakın 24 14-15 milyon dolarlık bir yattan bahsediliyor. Belki daha az, belki daha 14-15 milyon dolar. Aziz İhsan Aktaş üzerinden alınan verilen iddia edilen rüşvetler. İBB'yi zaten artık inkar edecek adam ya da bu dosya boştur veya efendim biraz doludur, biraz boştur. Ben böyle Cem Küçük gibi de düşünmüyorum, muhalifler gibi düşünmüyorum diye. Bu kadar dolu dosyayı, bu kadar dolu dosyayı da edenler olduğu zaman
Gürkan Cem aldı mı böyle? Cem aldı mı baştan gidiyorsun mesela.
Vaktimiz var.
işte insanlar alır.
Ya ben diyorum ki sussun diye.
Bugün CHP'ye insanlar Allah kahretsin gene böyle der.
Ha ha.
O kadar CHP'de durum vahim ki Özgür Özel'in ekibini toplayıp bir yol haritası çizmesi gerekir ama şunu söyleyeyim. Ben bunu bir kasırga olarak görüyorum. Sonun başlangıcı, İngilizce'den Michael Douglas'ın filmi vardı Falling Down. Sonun başlangıcı olarak belli ki ayın 15'inde Eylül ayında çıkacak, 15 Eylül'de çıkacak karar da mutlak butlan çıkacak. O Kemal Bey'e mi verilir, Mehmet Sevgen abiye mi verilir, başkasına mı verilir bilmiyorum. O da gelecek gibi görünüyor. Özgür Özel'lerin, Veli, hani o ekibin, Ekrem Beylerin siyaseten de işinin çok zor olduğunu düşünüyorum.
Bunu düşünüyorsun. Peki.
Sor, CHP'nin hiçbir B planı olmadığı görünüyor.
Mehmet Sevigen'deyiz şimdi.